İnsan sağlığı eşittir bağırsak sağlığı. Bağırsak yüzeyimizin 400-600 metrekarelik bir alandır. Aynı zamanda büyük bir sindirim gücüne sahiptir. 75 yılda 30 ton besin ve 50.000 litre sıvı bağırsaklardan geçmektedir. Bağırsak sağlığını desteklemek için günlük olarak en az 30 gram lif tüketilmelidir. Çünkü lif açısından zengin bir beslenme programı bağırsak duvarımızı zararlı maddelere karşı korur. Yoğurt, kendi mayaladığımız yoğurdu tercih ediniz. Kefir ya da peynir altı suyu gibi doğal probiyotik içerdikleri laktik asit bakterileri sayesinde bağırsak florasını ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağırsaklarımız duygusal beynimiz, diğer deyişle ikinci beynimizdir. Bağırsak doğrudan beyindeki duygu merkeziyle bağlantılıdır. Bağırsaklarımız bazı stres, endişe ve korku gibi duygularla bağlantılı olduğu artık bilinmektedir. Bağırsaklar vücudun en büyük bağışıklık organıdır. Sağlıkla kalın.